Herkese selam arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte yeni bir motovlog kanalıma e, video çekeceğiz. E, yanımda da kuzenim var. Bu motovlog kanalında yanımda benimle beraber eşlik edecek olan kuzenim, özel konuğumuz Hasan Can. Evet arkadaşlar, e, biz ikimiz e, bugünden itibaren motovlog, eğlence, halı saha videoları, mesela şurada gördüğünüz ev, ondan sonra terk edilmiş evlere gireceğiz. Direkt konuyu uzatmadan motorlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu benim motorum. Ee, şöyle kırk üç kilometre hızla gidiyor. üç vitesli. Ee, şöyle güzel. Bu da kuzenimin motoru arkadaşlar. <laughs> Kuzenimin motoru. Böyle yapınca sadece ışık yanıyor. Böyle yapınca kapanıyor. Neden bilmiyoruz. Bozuldu. Şöyle. Ee, kuzenimin motorunun markası mot şey neydi lan? Motolux. Benimki Ekol. Türkiye'de bir tek bende var arkadaşlar galiba. Çünkü hiç kimsede yok. Şöyle. Şimdi kuzenim de burada. Şimdi videomuza geçelim. Yürü. Dur. Kamerayı düzelteceğim. Sen yürü, ben gelirim sana. Arkadaşlar kuzeniminki de yirmi beş otuz kilometre bir, gibi bir hızla gidiyor. Ee, şu anda gece turu yapacağız arkadaşlar. Gidiyoruz. Biraz heyecanlıyım. Motorumun kilometresi yirmi sekiz, şarj azaldığı için normal birinci vites otuz dört gider. Şu an parktayız, Şirinevler Mahallesi'nde dolanıyoruz. Şimdi birazcık ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bulanık gözüküyor ya. Evet. Kuzenim. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Şimdi Mehmet abi. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Bu videoyu fazla uzatmayacağım. Ee, kısa bir video olacak. Kendimizi tanıtmak videosu falan olacak. İnşallah beğenirsiniz. Motor hakkında e, soru gelirse söyleyebilirim. Gidiyoruz. Huh. Evet arkadaşlar, yol devam ediyoruz. Burası bizim mahalle. Gidiyoruz. Bizim mahalleyle ilgili anılarımızı falan anlatırım. Kanalı bir geliştirelim. Büyüyelim. Sonra.
Düz mü devam etsek ya? Mezarlığın girişini gösterelim mi? Yürü yürü yürü. Mezarlığın girişini çekelim. Evet arkadaşlar şimdi mezarlığa gidiyoruz. Mezarlığın girişini alınca ben size gösteririm orayı. Evet, şimdi videoyu durdurmam gerek. Evet arkadaşlar mezarlığın girişine geldik. Şöyle bir yer. Kimse yok. Şuradaki evler. Şu karşımız full karanlık. Ve biz buradayız. Devam ediyoruz.
Tarafa gidelim şuna.
Tam girişini göstereceğim.
Boş ver ya. Bir dahaki videoda bir dahaki.
Arkadaşlar bu videoya on beş beğeni gelirse yıldız kayıyor. Uh. Şurası şuradan itibaren başlıyor. Hatta yakınlaştırayım birazcık. Ses geldi Hasan yürü. Bir şey bir şey gelir başımıza. Şuraya bakın arkadaşlar. İnşallah şu an güzel gözüküyorumdur. Şurası da kız şey evi. Yurdu, kız yurdu. Bokum gibi çekiyorum galiba muhtemelen şu an. Arkadaşlar şöyle güzel bir kameram yok. Telefonumdan çekiyorum bu videoyu. O yüzden fazla dalga geçmeyin veya linçlemeyin beni. Evet geldik burası hocam. Burası gidiyor ya, gidiyor ya. Baba geliyor. Ananı sikeyim Hasan, ikinci vitesteyim ha. Hasan ikinci vitesteyim, sana yetişemiyorum. Kedi vazgeçti arkadaşlar. Sana yetişemedim az önce ikinci vitesteyken. otuz falan gördüm az önce. Neyse dört. Helal lan.
Bir kere patladı ya, korkuyorum.
Var ya. Senin şuraya koyacağız kamerayı, buradan çok iyi gözükür. Yürü lan bakalım yavaşça. Düşer ama düşer arkadaşlar.
Ya.
Evet arkadaşlar. Hasancan. Onu sikeyim, köpek geçti Hasancan. Telefonu al. Telefonu ver.
Tut tut tut. Nerede?
Arkamızdan köpek geçti. Yürü. Yavaş. Ananı sikeyim, ön frene basıyorum. Ananı sikeyim. Aa bacım. Aa. Ağzıma sıçayım, bacım çok acıdı.
Arkadaşlar şurada bir tane adam ölü bulunmuştu. Neyse arkadaşlar e, videoyu kapatacağım. Geç oldu, evimize gidelim. Ve çok uzun oldu video, biraz fazla uzun oldu, gereksiz. Kendinize iyi bakın. Ay güle güle.